Hey hey, kimse yok mu? Yolda kaldım. Hiç kimse yok mu ya? Bu çölün ortasındaki evin içinde niye kimse yok? Of of, ne yapacağım şimdi? Arabam da pert oldu. Hey, kimse yok mu gerçekten buralarda? Hey! Yok, gerçekten kimse yok. Bu tuzağı buraya kim koymuş ya? Ben bunu nasıl görmedim? Uf of of. Şimdi ne yapacağım? Arabam paramparça oldu. En iyisi şu tarafa doğru yürüyeyim. Belki yolda bir yerler görürüm, bir yerler bulurum. Çok susadım. Son suyum kaldı. Kız bebek Sonic'i de kaybettim zaten. Umarım onu bulurum. Arkadaşlar burada hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben geçirdiğim küçük bir rahatsızlıktan dolayı elimi burktum böyle. Ve elim çok acıdığı için video çekemedim. Bir de zaten bilgisayarım donup duruyordu. Onunla da uğraştığım için videolarımı çekemedim. Çok özür dilerim. Ama artık çok güzel videolar çekeceğiz. Hemen şöyle... Ah! Burada bir yer var. Ah, benzinlik. Ama benzinin içinde birisi var mıdır ki? Merhaba. O? Ah! Sandık. Sandığın içinde araba tamir eşyaları. Hemen ben şunları şöyle alırım. Oo, şunları al al al. Ay şöyle gizli gizli alayım da birisi umarım fark etmez. Tamam, kimse yok gibi. Ödünç aldım ya, bir şey olmaz. Oo bir dakika. Kaç tane? Oo 10-15 tane tekerlek almışım. 15 tane tekerleği ne yapacaksın ya? Şöyle 4 tanesini bırakalım. Ay çok bıraktım. Heh, bir de şundan 4 tane alayım. Hangi tekerlek güzel olursa onu takarım arabama. Oh be, iyi oldu. İyi ki de arabam burada bozulmuş. Hemen şimdi şuraya gideyim. İnşallah kız büyüksünü bulurum. O tek başına burada ne yapacak hiç bilmiyorum yani. Hemen koşa koşa gideceğim bakalım. Arabam şu taraftaydı galiba, değil mi? Evet evet, tamam, o taraftaydı. Hah, gördüm tekerleklerimi. Of arabam, canım arabam gitmiş, pembiş arabam. <laughs> Paramparça olmuş. Neyse tamam sonra. Ha? Ay sen de kimsin?
Benim Berca abla. Ben hiçbir şey bulamadım.
Ah, sorun yok kız bebek seni kaybetmedim ya. İyi ki, çok mutluyum şu an. Gel gel, koş koş. Ben çok güzel şeyler buldum şimdi. Şimdi seninle bu arabayı tamir edeceğiz.
He? Tamir mi edeceğiz? Ben arabayı tamir etmeyi bilmiyorum ki.
Dur dur. Tamam, ben şimdi az çok biliyorum. Bir keresinde öğrenmiştim. Bu arabam bozulmuştu. Bunu buraya koyuyoruz. Bu galiba arabayı kaldırma rampası olması lazım. Sonra şuraya dur dur. Şunları da koyalım da birisi görmez falan. Arabam komple paramparça olmasın. Şimdi bu arabayı toparlayıp biz gideceğiz, bulacağız o köyü.
Köyü bulacak mıyız çiftliği?
Bulacağız bulacağız, sen sakin ol. Şimdi ilk önce bu arabayı buradan alıp buraya kaldıracağız rampaya. Oo, oldu.
Vay canına, ne güzel oldu.
<laughs> Şimdi buna tekerleklerimizi takacağız. Ay böyle değil. Bir dakika. Ha, şu çubuklaydı galiba. Tamam. Şu çubukla tekerleklerimizi takıyoruz. Wow. Oo, eskisinden daha iyi oldu bu tekerlekler.
Vay be, tekerlek kafama girdi.
<laughs> <laughs> Çekil o zaman arabanın altından manyak. Dur hatta arabayı şöyle birazcık düzgün koyalım. Ha, of, yalnız var ya gerçekten tekerlekler iyiymiş. Şimdi arabamıza benzinimizi de buradan koyalım. Şöyle dolduralım. Benzinimiz azdı zaten. Yolda kaldık kalacaktık yani. O derecede o durumdaydık.
Evet ya, anlatan yolda kalmadık.
Aynen, Allah'tan yolda kalmadık. Arabamız parçalandı ama. Şimdi oldu galiba. Şimdi arabayı indirelim bakalım. Arabayı şuraya koy. Bin. Araba gitmiyor. Eyvah, araba gitmiyor. He, araba gitmiyor, ne yapacağız?
Motoruna falan bak.
Aa, iyi dedin, doğru. Dur bakayım, o kadar kaza yaptık ya sonuçta. Ya, motoruna bir şey olmuş olabilir. Motorunu yenileyelim. Şöyle ay şöyle ineyim. Şimdi şu çubuğu elimize alalım. Ha, arabanın motoru direkt kırılmış. Aa, bunlar olmuyor. Buna nasıl bir motor koyacağız? Eyvah, motor olmuyor.
Bende motor var.
Nasıl var?
Kırılan motor elime geldi ya benim.
Ah, süper, atsana motor takalım arabaya.
Aa bakayım işte attım.
Heh, teşekkür ederim. Dur bakayım, deneyeyim hemen. Of ya, boğazlarım da ağrıyor. Gerçekten sesim kısıldı. Kız bebek Sonic. Baksana sesim nasıl çıkıyor.
Evet ya, sen ilaç iç Berca abla, kendine iyi bak, çorba iç, ilaç iç.
Ederim ederim. Sen de kendine iyi bak. Dikkat et kendine. Arkadaşlar siz de dikkat edin. Havalar böyle bir anda ısınınca galiba çarptı herhalde. Güneş başıma geçti galiba benim. Şöyle hop bir şuraya koyduk. Ha, oldu. Tamam, şimdi biniyorum bakayım. Aa, gitmiyor. Olmuyor. Kız bebek Sonic, arabamız yine gitmiyor.
Dur, bir tane daha var bende.
Onu da at da deneyeyim o zaman bir.
Aa, yanlış görmüşüm, yokmuş.
Ya nasıl yok? Of, şimdi ne yapacağız? Arabayı nasıl tamir edeceğiz? Peki söyle bana.
Rampaya kaldırsak elimize düzelecek şunu arabaya.
Ya motorunu da koyduk ki normalde çalışması gerek. Galiba çok büyük kaza yaptık diye böyle oldu. Baksana arabanın her yeri kırılıp döküldü. Ön camı bile kırıldı kırılacak. Oy aman, şöyle bakayım. Benim aklımda bir şey var. Beni burada bekle kız bebek Sonic, tamam mı? Ben bu arabayı tamir edeceğim.
Nasıl edeceksin?
Aa, hatta şöyle bir şey yapsak. Bu arabayı indirsem şuraya. Sonra şu rampamızı da alsak yanımıza. Hatta rampamız var. Tamam. Arabayı götürüyorum o tarafa. O tarafta arabayı tamir edeceğiz arkadaşlar. Koşun bakalım. Şimdi arabayı tamir etmek için büyük ihtimalle yeni bir cam falan bulmam gerek etraftan. Onları bulacağım. Orada çünkü tamir etme yeri vardı. Tamir etme istasyonu. Sadece bir benzinlik değil orası. Hemen şu benzine gideyim. Orada arabamı tamir edeceğim. Yapacağım. Bu arabayı eskisinden daha daha güzel yapacağım. Ay ay, herkes görecek.
<laughs> Sen önce ilk önce önüne bak da Berca abla, düzgün yürü de sonra arabayı tahmin eden iş.
Ya sus ya, dalga geçme benimle kız bebek Sonic. Hemen şöyle arabamızı indirdik. Heh, tamam işte bakın direkt bu arabadan burada var. Şimdi bu arabayı şimdi şöyle şuraya rampaya kaldıralım. Neler istiyormuş bir bakalım şuradan. Şimdi bu arabayı 150 tane iron, 8 tane black wool, 6 tane glass diyor camdan, 12 tane redstone, 24 tane de panel. Biz bunları nereden bulacağız?
Ya belki camını falan değiştirsek yeter.
O zaman seninle iron block bulacağız. Ay pardon, iron bulacağız kız bebek Sonic. Birazcık da cam bulacağız, cam. Tamam mı? Onları bulalım. En basitleri bunlar.
Tamam net şuton.
Dur şimdi onları boş ver. Heh, mesela bak camları şuradan şöyle alsak, şöyle kırsak. Kaç tane cam oldu bakayım şöyle. Bu camlar gelmedi ya. Eyvah, olan cam da gitti. Ay.
Etrafa bakın, belki bir şey bulunur.
Aa, vay be, arkada cam varmış. Ama dur, bunları elimizle kıramayız. Burada anvil var. Gel bakalım içeride malzeme var mı camı kırabileceğimiz? Şöyle şu sandığa bakmış mıydık? Baktık, baktık. Aa, aa, tamam ben biliyorum. Şimdi bunlarla kazmamızla bu ne işe yarıyor? Böyle bir iksir var kız bebek Sonic. İster misin? Ay, ister misin?
He? Ne oldu?
Ne oldu be? Anlamadım ki. Bir tane daha. Ha yok, bu suymuş. Bunu içeyim var. Oo, iyiymiş vallahi suyun tadı.
Bana yok mu?
Bir tane daha var, istiyorsan atabilirim.
Yok yok, birazdan içelim.
Tamam. Şimdi bir dakika dur, aklımı çalıştırmam lazım. Şu camı bu kazmayla kırsam kırılır mı acaba ya? Denesem bir bakayım, şöyle deneyeyim. Yok böyle de olmuyor. Tamam o zaman burada bu kazmayı şey yapabilsek, bununla bunu bir... Oo. Niye böyle dedi ki? Birazcık karışık bir şey, bunu çok anlamadım. Bir dakika, tamam yapacağım. Dur kız bebek Sonic bekle. O iksirden bir tane daha var mıydı orada? Aa, bir anda levelim ilerledi. Kız bebek Sonic bu level olabilir mi? Hani şu canları, cam barımızın olduğu yer var ya.
He? Olabilir.
Dur bir dakika, o zaman tekrar deneyeceğim. Bir anda çünkü levelim ilerledi. Yok böyle miydi? Heh böyle. Aa oldu. Vallahi oldu be. Tamam dur şimdi. Bakayım camı kırabilecek miyim? Aha işte oldu. Tamam, camları alabilirim artık. Yes be, oldu işte istediğim. Ay yanlışlıkla orayı da kırdım. Şöyle şuraları kır kır kır. Kaç tane cam istiyordu? Bakayım kaç camımız oldu? 6, 7, 8, 9 tane istiyordu. Hah tamam oldu. Bütün camları alayım da yedekte dursun. Bir bakayım, inşallah 11 tane istiyordu. Hemen şöyle koş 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 koş. Ha tamam, 6 tane cammış. İyi bari. Şimdi ise iron block bulmamız gerekiyor diyecektim ki. <gasps> Gözlerime inanamıyorum. Iron bloklar var burada. Vay be, bugün şanslı günümüzdeyiz. Tamam tamam, arabamızı tamir edeceğiz. Hemen şöyle şunları kır. Sen de hiçbir şey yaramıyorsun. Anca orada lak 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 konuşuyorsun benimle.
Ya ne yaptım ben Berca abla? Ben küçücük bir kızım, nasıl yardım edeyim?
Ha, işine gelince küçücük oluyorsun, işine gelmeyince büyük oluyorsun. Neyse tam bir şey istemiyorum ben senden. Hemen şöyle şuraları kır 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 kır. Ben kendi arabamı kendim tamir ederim. Kimseye ihtiyacım yok. Çok şükür.
Ne tamam geliyorum ya.
Yok yok yok, gelme. Vallahi seni buradan aşağı atarım.
<laughs> <laughs> Tamam tamam, gelmiyorum.
Neyse hemen şöyle beni oyalama. Şuraları şöyle kır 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 kır. Aa! Vay be! Black Wool çıktı. Ay bugün var ya gerçekten en şanslı günümdeyim ya. Baksanıza bütün istediklerim oluyor. Gerçi bu redstone'u falan nasıl bulacağım hiç bilmiyorum ama neyse tamam sorun yok. Şimdilik şu blokları almaya bakalım biz şimdi şunları al al al. Oo, bir sürü blok aldık. Kaç tane olmuş? 23 tane olmuş. 23 tane. Bunların tekinden 9 tane çıkıyor diye biliyorum iron bloktan. 9 tane ise 23, 25, 9 yapsak 10 yapsak hadi. Kaç oldu kız bebek?
Benim matematiğim çok kötü.
Öf ya, iyi tamam. Benim de biraz kötü yani, o kadar iyi değil şu an hesaplayamıyorum. Ama şöyle hemen şunları topladık mı? Bakayım. Şunları da kıralım. Bence yeter ya. Şöyle şuraya blok koyayım. Buradan çıkabileyim. Şöyle şunları da kırayım hatta yedekte dursun. Belki yetmez falan. Kaç tane? 150 tane istiyordu sanırsam. 150 tane de çok ha. Şöyle şurayı da kırdık. Şunları da alalım. Oo, bütün hepsini aldım. Var ya kız bebek bizden iyi araba tamircisi olurmuş. Heh, çıktım. Şimdi bakayım başka farklı bloklar var mıymış burada? Şunları da kırayım ben yine. Ne olur ne olmaz yanımda dursun. Aa, burada beyaz bloklar da var. Neyse şunları da alayım. Belki işime yarar. Şunları kır. Oo, beyaz bloktan ev yaparız. Evimizin çatısını yaparız belki. Hemen geldim. Tam yeter herhalde bu kadar. Başka bir şey yok gibi. Koştum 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 koştum. Kız bebek Sonic de orada oyalanıyor. Hemen şöyle girelim bakalım ne gerekiyormuş. Şimdi şöyle girdik. Iron istiyor, black istiyor, glass istiyor, redstone istiyor. Redstone'umuzda panelimiz yok. Aa tamam, panel yapmasını biliyorum ben. Panel bu bloklardan oluyor. Ama galiba iron bloklardan da birazcık gerekiyordu. Şimdi bir dakika şunları dönüştüreceğim. Şöyle hepsini alalım. Oo, fazla yapmışız. Tamam. Şimdi bunları da evet buna dönüştürmem gerekiyor. Bunlardan şey yapacağız şimdi. Bu paneli bunlardan yapacağız. Bu paneli çünkü ben daha önce yapmıştım. Bunlardan yapıyorduk. Şimdi onu da deneyeceğim bakayım. Buradan oluyor muydu onlar? Yok. Buradan olmuyor. Durun şimdi bir tane crafting table yapmamız gerek. Var mı burada? Of! Burada yok ya. Odunum da yok ki hiç.
Ben yaptım. Hadi gel gel, yaptım ben.
Ne yaptın mı? Oo, hızlısın. İyi var mıydı odunun?
Hey hadi. Hadi Berca abla çabuk enerji tut da gidelim bir an önce buralardan.
Tamam tamam gideceğiz. Dur bir dakika. Bu nasıl oluyordu ya? Paneller böyle mi oluyordu? Aha işte böyle. Ya oh be. İyi ki bunu öğrenmişim. Tamam benden gerçekten bu sefer tam bir araba tamircisi olur. Şimdi birazcık daha yapmamız gerek. Yetmedi. Bundan fazla yapmışım. Neredeydi bloklarımız? Heh burada. Oo blok da tam yetti ha. Tamam tamam. Panelimiz de tamam. Redstone kaldı geriye galiba. Bakayım. Panel, redstone, cam, blok, iron blok. Tamam 100 tane de zaten iron bloğumuz da var. Bayağı olmuş.
Şöyle şunları ayıralım. 8 tane. Bu panellerimizi de alalım şuraya. 24 tane. Sadece redstone'umuz kaldı şu an. Bunlar bir işimize yaramayacak. Bunlarla bir işimiz yok. Şöyle şunları koyduk. Tamam. Şimdi redstone'umuzu da bulduk mu? Arabamız en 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 güzel araba olacak. Eskisinden daha daha güzel olacak. Uf, şimdi redstone nereden bulacağım hiç bilmiyorum. Buralarda da yok. Redstone blok, redstone blok. Aa, redstone blok. Galiba şunlar redstone blok. Aha, işte buldum. Süper süper. Tamam. Bayağı işime yarayacak şeyler buldum ben bugün. Hemen şöyle şu redstone'ları da alalım. Redstone'ları da şuradan hemen çevirelim şöyle. Kaç tane oldu? Bir tane daha galiba çevirmem gerekiyor. 12 tane mi istiyordu? 12 tane istiyordu galiba. Bakayım. Tamam, 12 tane istiyormuş. Şimdi oldu. Şimdi şuraya şöyle tıklayınca bu olacak mı? Yok. Nasıl yapacağız bunu? Bir dakika, bunu tam bilmiyorum. Şimdi buraya bunu koysak, ha, bu da olmuyor. Şimdi buradan arabamın tekerleğiyle motorunu şimdi buraya koyacağım. Onları tamir etmem gerekiyor. Teker. Oy, bismillah, korktum. Tamam, şimdi bunları böyle tekerleklerim hangisiydi? Motorum, tekerleklerim. Şimdi buraya şöyle tıklayınca oluyor mu? Tamam, motorumuz niye olmadı? Tekerleğimiz oldu ama motorumuz olmadı. Redstone eksik diyor. Redstone tamam. Redstone nasıl koyacağız? Aa bakalım, redstone işte 3 tane. Başka kaç tane? Bakayım şöyle. Motoru tekrar koyalım. 12 tane redstone. Tamam, redstone'umuz 18 tane, 12 tane. İşte bir sürü de redstone'umuz var artık. Aa, galiba motoru yanlış koymuşuz. Evet ya, motoru <laughs> yanlış koymuşuz. Tamam, şimdi böyle yapacağız. Galiba oldu. Oldu, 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 oldu. Arabam geldi işte. Hemen şöyle şuraya koyalım. Kutuyu da açalım. Niye açılmıyor bu? Niye açılmıyor? Belki şu çubukla falan açılıyordur. Kazmayla açılır mı? Yok, kazmayla açılır mı? Şununla deneyelim. Hadi aç. Aha! İşte oldu. Artık yepyeni bir arabam var. Yaşasın be. Mis gibi oldu. Bakayım bineyim bir. Benzini yoktur galiba ama bir şöyle bineyim. Tam benzin yok. Şimdi birazcık da benzin dolduralım arabamıza. Oo, artık güzel güzel gezip tozabileceğiz. Hemen şöyle doldur doldur. Oh be, tamam. Kız büyük seni de burada bırakıp şimdi gitme vakti. Arkadaşlar sizleri de çok seviyorum. Ben şu dikenlere dikkat edeyim. Umarım